Arkadaşlar, CP Carpenter Multiplayer'da arabamı çok iyi modifiye ettim. Hızına bakın isterseniz arkadaşlar.
Anne suyu ver kaynatırız ya.
Arkadaşlar, bir de neyleri modifiye ettim. Gelin hemen bakalım.
Onu aç karnına bir çay bardağı içir.
Arkadaşlar, motora bakın. V12'lik. V12'lik 6.0 V16'lığa benimki yetmedi param. Diğerlere bakalım. Üçlü turbo var. Sport lastiği var. Yeni egzoz var. Eko ayarlama var. Fren var. Hızlı şanzıman var. Ara soğutucu var. Egzoz sesi var. Egzoz atışı var.